Arkadaşlar, hiç kimse okulun açıldığında mutlu olmuyormuş. Ben de dedim ki niye mutlu olmuyorsunuz ya? Ben gayet mutluyum. Bu arada bu videonun çekme amacı yoktu. Sadece okulun. Bu arada sınıfım dört. Haberiniz olsun. Şöyle. Bakın artık. Bu arada bugün bekleyin. Ben götüreceğim. Neyse ya da ya sonra yaparım. Nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Bekleyin bulabilirsem. Neyse ya da vazgeçtim. Yüzmeden başarı aldım da onu gösterecektim de vazgeçtim. Neyse. Sizi seviyorum. İsterseniz madalyalarımın falan videosunu yapabilirim. Yani yapar mıyım bilmem. Ama sizi seviyorum. Hadi. Bye bye. Oh, seni aldım. Ah.